iki bin yirmi beşe girerken iş hayatında bir şeyler değiştirmek istiyor musun? Kendi işini kurmak, ek gelir elde etmek ya da bir gün o büyük fikri hayata geçirmek. Hepsi bir adımla başlar. Bu videoda sana Türkiye'de iki bin yirmi beşte hayata geçirilebilecek beş girişim fikrini anlatacağım. Bazıları düşük sermayeli, bazıları ise sıfırdan başlanabilecek kadar kolay ama etkili. Hazırsan başlıyoruz. bir. Yerel üreticilere özel e-ticaret platformu. Türkiye'de binlerce küçük üretici var ama çoğu internet üzerinden satış yapmayı bilmiyor. Senin fikrin onlara özel bir platform kurmak. Köyde reçel üreten biriyle şehirde doğal ürün arayan tüketiciyi birleştir. E-ticaret altyapısını sen sağla, onlar sadece ürün göndersin. İlk yatırım sadece bir Shopify veya WooCommerce sitesi. iki. Yapay zeka destekli sosyal medya içerik ajansı. Yapay zeka içerik üretimini değiştirdi ama herkes hala nasıl kullanılacağını bilmiyor. Senin fikrin küçük işletmelere ChatGPT, Canva ve Midjourney gibi araçlarla haftalık içerik paketi hazırlamak. Sosyal medya ajansı gibi çalış ama maliyetin çok daha düşük. Müşteri bulmak için LinkedIn ve Instagram D M yeterli. üç. Online mikro eğitim platformu, niş eğitimler. İnsanlar artık üniversite okumuyor, hızlı öğrenmek istiyor ama YouTube'da her şey çok dağınık. Senin fikrin mikro eğitim platformu. Mesela sadece Notion eğitimi, Excel eğitimi, TikTok reklamcılığı gibi mini kurslar. Video çekmek istemiyorsan A I anlatımlı P D F artı ekran kaydı yeterli. dört. İkinci el lüks ürün ticareti. Türkiye'de lüks ama uygun fiyatlı ikinci el ürün arayan büyük bir kitle var. Senin fikrin butik bir ikinci el Instagram mağazası açmak. Kaliteli çanta, saat, telefon, laptop hem yurt dışından temin edebilir hem çevrenden toplayabilirsin. Güven verirsen müşteri de gelir. beş. Bana özel içerik abonelik modeli. Artık herkes içerik üretici ama kimseye özel değil. Senin fikrin bireylere özel içerik üretmek. Örneğin haftalık yatırım özetleri, kişisel gelişim tavsiyeleri, LinkedIn içerik önerileri gibi. Notion veya e-posta bülteni ile gönder. Abonelik sistemi kur. Aylık doksan dokuz T L ile başla. Bu beş girişim fikrinden hangisi sana en yakın geldi? Yorumlara yaz, birlikte tartışalım. Ve unutma, fikir önemli ama uygulama daha önemli. Bu kanalda her hafta yeni iş fikirleri, girişim hikayeleri ve motivasyon içeriği seni bekliyor. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Yeni videoda görüşmek üzere.